Bu videoda Libraesva Email Security Gateway'de geçerli alıcı listesini oluşturmadan bahsedeceğiz. Geçerli alıcı listesi, var olmayan alıcılara gönderilen postaları ağ geçidi düzeyinde reddetmek için yaygın olarak kullanılması önerilir. Bu spam engelleme oranına yardımcı olacak ve lisans kullanımının sayınızı doğru şekilde yönetebileceksiniz. Libraesva'da bunu manuel olarak ya da metin dosyasını içeri aktararak bir L D A P ile, üç yüz altmış beş ile veya Google ile buraya entegrasyon sağlayabilirsiniz. Buradaki buraya ulaşabilmemiz içinse Admin Area kısmına tıkladıktan sonra sol tarafta Mail Transport altında bulunan Recipient Verification'a geliyoruz. Daha sonrasında karşımıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Sol üst köşede New butonuna tıklayarak manuel olarak ekleyebilirsiniz tek tek. İsterseniz bir metin dosyasını içeriye aktarabilirsiniz. Buradakileri de dışarıya aktarabilirsiniz. Burada geçerli alıcı listesinde hangileri etkili olacak dersek de üst tarafında bulunan Relay Configuration'a geldiğimizde açılan ekranda burada biz eklediğimiz domain yapılarımızda burada kalem işaretine tıklıyoruz ve buraya gelip Recipient Verification'da alıcı doğrulama listesini tıkladığımızda bütün do- domainlerde değil, sadece bu domain içerisindeki geçerli olacaktır. Ve gelip burada sadece geçerli alıcı listesi oluşturmak istersek de hepsini de tek tek gelip seçmemiz gerekecektir. Seçtikten sonra buradaki Recipient Verification kısmında bulunanlarda bir geçerli alıcı listesi oluşturmuş olacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.